Bir sabah İstanbul'un gürültülü caddelerinin arasında Kaan ve Murat her zamanki kafelerinde oturmuşlardı. İkisi de bir şeylerin değişmesini istiyordu. Ama nereden başlayacaklarını bilmiyorlardı. Bu ilk buluşmaları değildi. Yıllardır dosttular. Ancak bu sabah farklıydı. Hava daha ağır, zaman daha keskin hissediliyordu.
Bugün bir şeyler değişmeli. Her zaman bu şekilde bir şeyleri erteleyerek yaşamak yavaşça kaybolmama neden oluyor.
Ne demek istiyorsun? Neden kayboluyorsun?
Biliyorsun, her gün yeni bir başlangıç yapmayı hayal ediyorum. Yeni bir proje, yeni bir resim ama hiçbir zaman adım atamıyorum. Sonra bir bakıyorum, aylar geçmiş, yine aynıyım. Zaman akıyor, ben sadece izliyorum.
Kaan bunları söylerken sesi titriyordu. Elindeki fincanı çevirip duruyordu. Bu sadece konuşmak değil, içini dökmekti artık.
Ben de aynı şekilde hissediyorum. İşimi yapıyorum, hatta iyi para da kazanıyorum. Ama akşamları eve dönünce bir boşluk oluyor içimde. Sanki başka bir hayatı kaçırıyormuşum gibi.
Bu sırada kafeden dışarıyı izliyorlardı. İnsanlar aceleyle geçiyor, bir yerlere yetişmeye çalışıyorlardı. Herkesin bir amacı varmış gibi görünüyordu. Oysa onlarınki hala belirsizdi. Bir sessizlik çöktü. Sadece arka masadan gelen çatal bıçak sesi duyuluyordu. Kaan başını kaldırıp hafifçe gülümsedi.
Biliyor musun Murat? Üniversite yıllarımızda senden ne kadar ilham aldığımı hatırlıyor musun? Herkesin cesaret edemediği şeyleri yazardın. Şimdi o adamın bilgisayarı kapatıp cips yiyerek günü bitirdiğini duymak tuhaf geliyor.
O adam da artık başka bir şeyin gölgesinde. İş hayatının, sorumlulukların, belki de büyümeye zorlandığımız dünyanın. Yazmak benim için bir özgürlüktü. Ama şimdi her seferinde başlamak cesaret istiyor.
Bazen akşamları defterime resim çizmeye çalışıyorum. Ama hep yarıda bırakıyorum. Sanki beynimle kalbim farklı yönlere gidiyor. Başlamak istiyorum. Ama ellerim hareketsiz kalıyor. Ertesi gün yarın devam ederim deyip bırakıyorum.
Ben de geçen ay bir hikayeye başladım. İyi gidiyordu ama içimde bir ses vardı. Bunu kimse beğenmez. Sonra o sesi susturmak için yazmayı değil, o sesi dinlemeyi seçtim. Ve sildim her şeyi. Yazmak yerine beklemeye devam ettim.
Belki de bizim sorunumuz sadece ertelemek değil.
Belki biz başarısız olmaktan değil, bir şeyleri gerçekten başarmaktan korkuyoruz.
Kendimize inanmakta zorlanıyoruz. Sanki ne yaparsak yapalım yeterli olmayacak gibi geliyor. Belki de bu yüzden hayal ettiğimiz hayatlara hiç başlayamıyoruz.
Bu sözler ikisini de susturdu. Sessizlik büyüdü. İstanbul'un kalabalığı, dışarıdaki araba kornaları ve uzaktan gelen vapur düdüğü arasında kayboldular. Hatırlıyor musun? Lise yıllarında birlikte bir dergi çıkarmıştık. 3 sayı sürdü. Yazılar, çizimler, röportajlar hepsi bizim elimizden çıkmıştı. O 3 sayı hala odamda duruyor. O zamanlar kendimizi durdurmuyorduk.
O zamanlar düşündüğümüz tek şey bir şey üretmekti. Şimdi ise kafamızda binlerce filtre var. Onay bekliyoruz, beğeni bekliyoruz, etiketlenmekten korkuyoruz. Ve bu korkuların altında kendimiz olmaya cesaret edemiyoruz.
Kaan bir anlık bir dürtüyle yerinden kalktı. Sonra durdu, derin bir nefes aldı. Gözleri dolmuş gibiydi.
Bugün bu anı erteleme. Bugün başlamalıyız. Hayatta yapmam gereken her şeyin bir yerden başlaması gerekiyor. Başlamak bazen en zor olanıdır ama bunu yapmazsak her şey kaybolur.
Yani şimdi, bugün her şey için bir adım mı atacağız?
Evet, bu defa gerçekten hayatla yüzleşeceğiz. Geçmişi geride bırakacağız. Bugün erteleme alışkanlığını terk etme günü.
Kaan ilk adımını atarken durdu. Elini cebine attı.
Sararmış bir not defterini çıkardı. İçinde yıllardır çizdiği ama kimseye göstermediği taslaklar vardı. Bir ressamın hayaletleri. Bunlar artık utancım değil, dedi.
İkisi birlikte kafeden çıktılar. İstanbul hala aynıydı. Gürültü, kalabalık, telaş. Ama onların içindeki dünya değişiyordu. İlk defa kendileriyle dürüst bir yüzleşme yaşamışlardı.
Ben de yazmaya yeniden başlayacağım. Bugün, şimdi. Belki sadece 3 cümle ama artık ertelemeyeceğim.
İkisi de bir yanda geçmişin yükünü arkalarında bırakıp yeni bir hayata doğru yola koyuldular. Ertelemenin yerini cesaret ve adım atma kararlılığı aldı. Yavaş ama kararlı adımlarla ilerlediler, her biri kendisiyle olan savaşını nihayet kazanma kararı almıştı. Hayat, sadece nefes aldığımız anlardan değil, harekete geçtiğimiz anlardan oluşur. Erteleme, zamanın görünmeyen düşmanıdır. Bize zarar vermez gibi görünür ama sessizce hayatımızı çürütür.
Korkularımızı derinleştirir, inançlarımızı kırar, hayallerimizi gölgeler. Günler geçer, aylar geçer ve bir gün fark ederiz ki aslında hiçbir şeye başlamamışız. Kaan ve Murat'ın hikayesi bize şunu hatırlatıyor: beklemek bir seçimdir, başlamak da. Mükemmel anı beklemek, yaşamı sürekli ileri sarmaktır. Oysa yaşamın gerçekliği kusurların içinde saklıdır. Harekete geçmek, kendini tanımak, korkularınla yüzleşmek, ancak böyle yaşanır hayat. Unutma, her erteleme bir pişmanlığa dönüşebilir. Ama her küçük adım bir özgürleşme olabilir. O adım bugün olabilir, şimdi olabilir. Ve belki de o adım seni kendi hikayenin gerçek kahramanı yapabilir.